Olay saat 15 sıralarında Bolu Kalıcı Konutlar'da yaşandı. Edinilen bilgiye göre boşanmak üzere olan karı koca oturdukları evde tartışmaya başladı. Kısa sürede kavgaya dönüşen tartışma vahşetle sonuçlandı. 39 yaşındaki Özgür Yıldız isimli koca kavga ettiği 35 yaşındaki Gonca Yıldız'ı bıçaklayarak öldürdü. Ardından eşinin öldüğü bıçağı kalbine saplayarak intihar etti.
Dün boşanmışlar.
Ben sana şeyi çekeyim.
Şahsın uzman çavuş olarak görev yaptıktan sonra istifa ederek üniversitede çalıştığı belirtildi. Olay yerine çağrılan 112 acil servis ekipleri çiftin hayatının kaybettiğini tespit etti. Çiftin 2 ve 15 yaşında iki çocuğu olduğu öğrenilirken olay yerine gelen yakınları sinir krizi geçirdi. Polisin olayla ilgili incelemesi sürüyor.
Dışarıda bir dönelim. Yukarı kaldıracağız abi. Yukarı sağ. Dur. Tamam.
Böyle bir şey daha var mı?